Evet arkadaşlar merhaba. Uzun süredir video çekmiyorduk. Şimdi bilgisayarlarda M.2 SSD nasıl değiştirdiğimizi ya da nasıl eklediğimizi göstereceğim şimdi sizlere. Bir teknik video. Şöyle kılcal bir tornavidayla önce söküyoruz. Hatta dur oraya bir fener tutalım bir dakika Atakan.
Vidası nerede?
Basit bir işlem ama bilmeyenler tırnaklarını kırabilirler. İki tane vidası var. Bir yerine geçti, bir tane vida var.
Evet. Montajımız bitti.
Bakın montajı bu kadar arkadaşlar. Sonra ayar bölümü var. Kısaca bir ayar bölümünde şimdi göstereceğim sizlere.
Durdurdun mu?
Evet, soketlerini taktık. Marşa basalım.
Evet, gelmiş. Şurada zaten. Dördüncü seçeneğe yerleştirmiş kendisi.
Kaç tane yer var?
Dikkat etmedim ama kaç tane SATA girişimiz varsa.
Buradan aktif hale getiriyoruz değil mi?
Hı hı. Şimdi yedek yazıyorum buna.
Olur.
Daha sonra değiştirebilirsin de. Evet, şu anda aktif.
Bilgisayarda şimdi 3 tane oldu. Arkadaşlar bu kadar basit. Hızlıcana kendiniz de yapabilirsiniz. Biz şimdi yerel disk yani C'yi boşaltacağız, oradaki birçok şeyi. Daha rahat çalışsın diye orada sadece Windows bırakacağız. Geri kalan dosyalarınızı buradan kesip diğer yedek dediğiniz C'ye, D'ye kendiniz atabilirsiniz. İşlem bu kadar.